Dua, Allah için yapılan samimi dua çok çok etkilidir, çok büyük olaydır. Hı hı. Mesela Peygamber Efendimizin yaptığı dualar vardır, velilerin yaptığı dualar vardır. Yani bütün atmosfer, olay değişir. Yani mesela e, Peygamberimizin duasıyla bereket geliyor bir bölgeye. E, mesela kıtlık kalkar. Çok büyük olaylar olur. E, mesela Mehdi'nin olduğu yerde Peygamber Efendimiz söylüyor, deprem olmaz diyor. Mesela bu çok büyük bir şey. Hı hı. Hı hı. Ve bu bunu insanlar görecekler. Böyle bir şeyin olmadığını. Mesela Mehdi'nin vesilesiyle yağmur yağıyor. Allah vesile ediyor Mehdi'yi. Ee, mesela e, Mehdi'nin zuhurundan önce Allah bir işaret olsun diye yağmurları kesiyor.
Hı hı.
Mesela bunlar çok büyük olaylardır. Ama bunlar samimi duanın, e, samimi sevginin, Allah'a samimi teslimiyetin karşı olarak Allah'ın meydana getirdiği olaylardır. Ama bunlar kaderde zaten olup bitmiş olaylardır. Yani duanın e, olması ve olayın olması blok yaratılmıştır. İkisi birliktedir.
Evet.
Resulullah'ın kanı yere gelirse o da bir berekettir. E, <laughs> toprak için bir güzelliktir. E, mübarek kanı tabii ki değer, yani toprağa değmiştir. O mübarek bedeni de zaten toprağa değmiş, evet, biliyorsunuz inşallah. E, şehit olarak Allah'ın katında inşallah. E, şu anda da mezar-ı şerifinde inşallah.
Karşıya giden peygamberlerini.
İstirahat halinde inşallah. E, bunlar yani Peygamber Efendimizin e, konumu veya diğer peygamberlerde de rastlanan şeyler. Mesela birçok peygamber şehit edilmiştir. Kanları toprağa akmıştır. İnşallah o e, toprağa berekettir.